Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de battaniyemizin birleştirmesini anlatacağım size. Daha önce motifimizi çalışmıştık. Motifimizi göstermiş, anlatmıştım. 4 tane motif ördüm. Bu modelimizde benim yaptığım gibi tek kişilik battaniye çalışabilirsiniz, yatak örtüsü çalışabilirsiniz. Büyük çift kişilik yatak örtüsü rahatlıkla çalışabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Ben 4 taneyi birleştirip bir bebek battaniyesi veya koltuk şalı olarak da çalışabilirsiniz. Evet, modelimiz bu şekilde, harika bir model. Ben kaç sıradan oluştu? Hemen 2 sıra başlangıç, 2 sıra kırmızı, 2 sıra beyaz, 3 sıra kırmızı, 3 sıra beyaz, 5 sıra kırmızı, 1 sıra bu çubuk olan sıramız, bir sırada üçlü hanım dilendi, bey beğendi motifinin üçlü trabzanları. Bu şekilde çalıştım. Şimdi ise birleştirmesini göstereceğim size. Hiç kopartmadan birleştirebilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum, başına doluyorum. Bu boşluklara bismillah. Üçlü trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincirim var. Bir tane motifimi tamamını şöyle göstereyim. Tamamını dolandım. Bu şekilde bitirdim. İkincinin ise 3 kenarını dolandım. Hemen göstereyim. 1, 2, bu üçüncü kenarımız. Dördüncü kenarında ise birleştirmesini yapacağım. 1, 2, 3. Arada bir tane zincirim var. Bu şekilde sıranın sonuna kadar, şu sıra sonunda gelince sıra sonuna kadar öreceğim. Köşeye geldim. Şimdi bu köşemize 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. Üçlü bir zincir çekiyorum. Hemen diğer motifimizi alıyorum ve köşe kısmından Birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı köşeye 1 2 3. Hemen buradaki köşeye bir zincir çekiyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Başına doluyorum. İlk gelen boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 2 ve 3. Tekrar ilk gelen boşluğa bir tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Bu boşluklara, aradaki boşluklara 1 2 3. Hemen karşı taraftan şöyle göstereyim, tam net olarak gözüksün. Buradan alıyorum, bir zincir çekiyorum, buraya sabitliyorum, başına doluyorum ve ilk gelen boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 şöyle gösterelim. Buranın üçlü trabzanları yapılmamış, bu tarafın trabzanları yapılmış. Bakın bu trabzanlara 1 2 3. Hemen ilk gelen boşluktan alıyorum, buraya sabitliyorum. Başına dolayıp hemen ilk gelen boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde çalışacağım. Buraya zincir çekmiyorum. Şu şekilde çekiyorum. Karşıya alıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum. 1 2 3. Bir zincir çekiyoruz ve başına dolayıp diğer boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Tekrar diğer köşeyi de göstereceğim. Köşeye geldim. Şimdi burada 1 2 3 tane trabzanımız var. 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen bu boşluğa, köşe boşluğa bir zincirle sabitliyorum. Bir zincir çekip diğer tarafa kaydırıyorum. Bir sık iğne yapıp buraya bir zincir çekiyorum ve köşemizi oluşturdum. Şimdi ise üçüncü motifimizi birleştireceğim. 1 2. Şimdi buraya üçüncü motifimizi birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim köşeye. Aynı diğer tarafta yaptığımız gibi bir tane zincir çekiyorum. 3 tane aynı noktaya 1 2 3. Hemen karşı tarafa bir zincir başına doluyorum. Gelen ilk boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı üçlü çalıştım. 1 2 gelen boşluğa evet, tam orta kısmına geldik. Başına doluyorum ve bu köşeye 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu hemen boşluğa birleştiriyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başına dolayıp aynı boşluğa 3 tane zincir daha çekiyorum. 2 3 ve bu sırayı gelen boşlukları şimdi burayı birleştirdik, burayı birleştirdik. Burayı örüp geleceğim. Burayı ördükten sonra, bitirdikten sonra iki duvarı birleştireceğim. Orayı göstereceğim size. Bura bu şekilde oldu. Bakın. Evet, tam şimdi köşeyi birleştireceğiz. Dördüncü motifimizi bu şekilde birleştireceğiz. Bismillah. Köşeye 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı köşeye bir zincir, tekrar bir zincir daha çekiyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Aynı şekilde 1 2 3. Hemen diğer boş gelen ilk boşluktan sabitliyorum. Başına doluyorum. Trabzanlarımızı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde köşeye kadar, şu orta noktasına kadar bu şekilde birleştireyim. Tekrar orta noktasında tekrar göstereceğim. Tam orta kısmına geldim. Şimdi ise buraya bir zincir çekiyorum, bir zincir daha çekiyorum, başına doluyorum ve aynı noktaya 3 tane trabzan yapacağız. Şimdi üçlü 2 tane trabzan burada var. Üçlü 2 tane trabzan burada var. Üçlü burada var. Burada da aynı şekilde 2 tane üçlü trabzan oluşacak. 1 2 3. Karşıdan alıyorum, sıkılıyorum, başına doluyorum.
Bu şekilde sıranın sonuna kadar aynı diğer tarafta yaptığımız gibi burayı da yapacağım. Battaniyemizi bitirmiş olacağız. Kenar kısmına geçeceğiz. Hemen şu göbek kısmını göstermek istiyorum size. Evet, köşeye geldim. Şimdi buradan bir tane zincir çekiyorum. Buraya sabitliyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve hemen karşıya kaydıracağım. Evet. Bu şekilde bitirmiş olduk birleştirme işlemini. Şimdi detaylı şekilde serip göstereyim. Evet. Birleştirme yerlerimiz bu şekilde. Kenar çalışmamızı gösterinceye kadar örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.